Evet arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da devam ediyoruz ve Kergit Hanı'nın son kalesi olan Malayork Kalesi'ni alacağız bugün. Malayork Kalesi'nden de sonra Kergit Hanlığı büyük ihtimal tamamen yok olmuş olacak. Burada ee, sabaha beklemek istiyorum. Hı. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şafak vaktinde saldırıya geçiyoruz da. Aa. Oğlum orada savaş mı yapılır ya? Dur. Şöyle. Gel gel. Onun hepsini öldürün. Tamamdır. Kaç kişi? yirmi kişiyi öldürmüşüz. Bak arkadaşım. Ok atmayın. En sevmediğim şeydir. Bir insan daha savaşa başlamadan ok atmasın. Ben onlar atmasa ben atmayacağım. Neyse. Şuradan ilerleyelim.
Bakın arkadaşlar. Son kaleniz Kergit Hanlığı'na söylüyorum. Bunu da kaybederseniz ülke benim olacak. Arkadaşlar Kergit Hanlığı'nı yok etmek için bu kaleyi alıyorum. Bu kaleyi de aldıktan sonra dediğim gibi yok olacak bir Kalralya Krallığı ve onun yerine bir Osmanlı İmparatorluğu, ah düştüm ya, kurulacak. Aa, buraya gelemiyorlar. Ah, siz dalın. Abo, abo, abo. Düştüm lan. İşte bizimkiler dalsın. Ben tekrar yukarıya çıkayım. Adamımızın görünüşü acayip şekil ya. Şu an bizim orada, bizim oradaki adamlar coşturuyor. Oo, burayı temizlemişler bile. Helal lan. Aha, aşağı inin. Hadi bakayım koçlarım. Şunun üstüne aha atladım. Bakın arkadaşlar şimdi. Wow. Aa, olmadı lan. Neyse adamların <laughs> üstündeyken iki kişiyi çökerttim.
Oğlum ne oluyor lan? İşte bu. Kaleyi de rahat bir şekilde aldık arkadaşlar. İşte yüz dört ölü hem de yüz dört kişiyi öldürmüşüz. Tamamdır. Burası da gitti. üç kişiyi daha esir aldım. Bütün her yer benim olsun istiyorum. Sonunda moraliniz yükseldi ha. Bir kaleyi aldıktan sonra. Şimdi şöyle bir Tulga'ya gidelim arkadaşlar. Ben Tulga'ya bıraktığım bazı askerlerim vardı. Onları alacağım. Aldım şimdi. Şuradan bunları Malayurg'a bırakacağım. kırk bir kişinin savunduğu. Malayurg seksen kişi savunsun. Şimdi Asugan'a bir gidelim. Gördüğünüz gibi buraya istediğimiz kadar esir verebiliyoruz ve şu anda çöktü. Ee, Kergitanlığını çökerttik. Bakın taraf elendi. Kergitanlığı artık yok diyor. Arkadaşlar. O zaman biz şöyle yapalım. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Ben dere, e, Kergitanlı'nın derebeyliğiyle ilişki yükselteyim. Anladınız mı demek istediğim? İlişkileri yükselttikten sonra onlar da benim derebeyim olsun. Ondan dolayı. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Bölümümüz kısa sürdü. Malayur Kalesi'nde aldık. Bundan sonra kime savaş açayım diye düşünüyorum. Sarrani'de bir savaş açsam, Sarrani'de çok büyük ama neyse. Büyük ihtimal Sarranid'le bir savaş halinde olacağız. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Esen kalın, güle güle.